Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Windows yedi bilgisayarımızı nasıl hızlandıracağımızı göstereceğim. Ee, ilk önce bilgisayara sağ tıklıyoruz. Özellikler, e, gelişmiş sistem ayarları, ayarlar, en iyi performans için ayarla, uygula e, ve tamama tıklıyoruz. Hmm. Sonra arkadaşlar uygulamaların, buradaki bütün uygulamaları bu klasöre atıyoruz arkadaşlar. Eğer yoksa sağ tıka tıklayın. Buradan yeni klasöre sol tıklayınca zaten burada klasör çıkıyor. Buna böyle sağ tıklayıp yeniden adlandıra basarsanız buradan isterseniz herhangi bir isim uydurabilirsiniz arkadaşlar. Gereksiz bir şey silmek istiyorsanız e, şimdi heh, Shift ve Delete tıklayabilirsiniz. Yani geri dönüşümü atmadan silebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bakın, geri dönüşümü atmadan silindi. Şimdi ben bütün uygulamaları bu klasöre koyacağım. Birazcık bekleyeceksiniz. Yani beklemenize de gerek yok. Zaten video durdur, durduracağım. Hiç beklemeyeceğiz. Hiç beklemeyeceğiniz yani. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün uygulamaların hepsini koydum arkadaşlar. Sadece arkadaşlar şurada masaüstü uygulamaları kaldı. Onları da nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. İlk önce sağ tıklıyoruz. Kişiselleştir. Burada e, masaüstü simgelerini değiştirin diyor. Buraya tıklıyoruz. Bilgisayar, kullanıcı dosyaları A ve denetim masası ve geri dönüşüm kutusunu kapatıyoruz. Uygula. Tamam. Ama burada size şunu öğretecektim. Ee, şimdi nasıl öğretecektim anlamadım. Şunları bir yere açayım. Ee, eğer bu uygulamaların hep, hepsini başlat menüsüne taşımak istiyorsanız bu uygulamaları böyle birer birer basılı tutarak şöyle sol tıka koyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bakın zaten koyulabiliyor. Şöyle ortasına da koyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle olabiliyor yani. Şimdi ben kaldırayım gene şunları. Evet. Şu an Windows, şu an masaüstümüz boşaldı. Bir tek şu kaldı. Her şey klasörü kaldı. Şimdi beni izleyin arkadaşlar.
Şu an e, ben bir şey yapıyorum. Hı. Bakın. Buna basılı tutup, tutup böyle başlatta koy, koymak için şöyle bütün programlar bakın buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Buraya zaten geliyor. Bakın şu an bilgisayarınız tertemiz oldu görmüş olduğunuz gibi. Ee, arkadaşlar bu arada şu Bandicam, şurada aslında Bandicam çıkıyordu da herhalde bir şey olmuş herhalde, herhalde bir tane sorun çıkmış, ne bileyim. Yani nasıl desem bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar kötü görünebilir bilgisayarınız ama arkadaşlar bilgisayarınızın performansı artacaktır arkadaşlar. Bayağı bir artacaktır. Şimdi arkadaşlar ben size arkadaşlar şunu yapmamanızı öğret, bir şey yapmamanızı öğreteceğim. Bunu herkes yapıyor ama aslında yapmamalısınız bunu. Ee, ilk önce bakın. Şimdi Windows R'ye tıklay-, tıklıyorsunuz böyle. Temp yazıyorsunuz. Bakın. Buradaki dosyaları aslında silmemelisiniz arkadaşlar. Neden silmemelisiniz? Çünkü arkadaşlar ablam bana öğretmişti bu, bence bu dosyaları silme. Bu dosyalar eğer silersen bilgisayar yavaşlayabilir. Yavaşlayabilir diyor, diyor, diyor arkadaşlar. Diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar sadece ben değil, siz bile silerseniz bilgisayarınızı yavaşlatabilir yani. Bunun, bu dosyalar önemli. Bu dosyaları geç. Hatta arkadaşlar. Ay, kapansana. Şimdi şu da var arkadaşlar. Ee, bakın yüzde yüz temp yüzde var. Bunları da silmeyin arkadaşlar. Bakın. Bunlar da önemli. Bakın. Yavaşlat. Eğer bunları silerseniz bilgisayarınız yavaşlayabilir arkadaşlar. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bakın bana inanın. Gerçekten ablam öğretti. Bana inanın vallahi. Sonra sonra eğer hızlandırırsa da bana kızılmayın öyle. Gerçekten inanın vallahi. İnanın gerçekten yavaşlıyor bilgisayarınız. Yani bunu yapmayın sakın. Yani sakın demeyeyim de yapmayın yani. Bakın. Bunu da yapmayın arkadaşlar. yüz dört tane öge çıkmış. Bakın bunları da yapmayın ama e, burada eğer, eğer bilgisayarınız yavaşlıyorsa şu dos-, şunları silebilirsiniz arkadaşlar. Şu boş, şu dosya olan şeyler var ya. Bunları silebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında şunları silmeyin arkadaşlar. Şunlar kalsın. Yani ama siz gene de silmeyin yani. Bilgisayarınız yavaşlayabilir arkadaşlar.
Şimdi sonra arkadaşlar masaüstü arka planımızı değiştiriyoruz. İlk önce sağ tıklıyoruz. Kişiselleş, kis, bir dakika. Sağ tıklıyoruz. Kişiselleştir. Ee, burada arkadaşlar masaüstü arka planı yazıyor. Buradan şuna tıklıyoruz. Düz renkler. Buradan siyah tıklıyoruz. Değişiklikleri kaydet. Bakın şu an görmüş olduğunuz gibi temamız şu an böyle arkadaşlar. Kötü görünebilir ama performansınız artıyor. Bunu demiştim zaten. Ee, benim bir tane kendi temam var. Ona geri ona döneyim arkadaşlar. Bunu sileyim. Ama siz de belki böyle benim gibi temamı, temanız yoksa o zaman siz benim gibi bu yani böyle bırakabilirsiniz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Windows T'ye tıklayıp buradan msconfig yazıyoruz. Burada böyle sistem yapılandırması çıkıyor. Buradan ee, şimdi şunlar var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bunları gizli ve dev-, devre dışı bırak diyorsunuz. Ben yapmayacağım ama siz yapın. Buna da aynı şekilde diyorsunuz. Ben yapmayacağım. Yeniden başlatma yeri var bakın. Uygulamaya tamam dediğimde bakın. Burada böyle bir yazı çıkıyor. Buraya yeniden başlat dediğinizde yeni yeniden başlatıyor. Başlatmadan çıkacağım ben arkadaşlar. Yoksa video durabilir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer bilgisayarınızı hızlandırdıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmayı unutmayın. Çünkü bilgisayarınız için sağlıklı olabilir. Bilgisayarınızı daha da hızlandırır, daha da katkı sağlar, sağlıklıdır bilgisayarınız için. Sağlık veriyor, zarar vermiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unut-, unutmayın. İlk videoya e, şey koymuştum. Disney Channel kapanma anı. Onu izleyebilirsiniz. Zaten şu an videoya atmamış, videoları atmadım. Ama atacağım yani gerçekten. Yani şu an belki YouTube'a atsam, şu an belki dediklerim şu an YouTube'da dinleniyordur yani, neyse. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bakın unutmayın, bilgisayarınızı yeniden başlatmayı unutmayın bu yanları yaptıktan sonra. Hadi Allah'a emanet.